altı Ekim iki bin yirmi dört Pazar. Amerikan borsalarında seçime ulaşmak için ortaya konulan komedi şovuna yeni bir sahne Cuma günü tarım dışı istihdam rakamlarıyla eklendi. Ne demek istiyoruz? İnanılmaz bir rakam sahtekarlığına daha tanıklık ettik Cuma günü. Hadi başlayalım. Evet, Non-Farm Payroll, yani Amerika'nın her ay ayın ilk cuması yayınlanan tarım dışı istihdam verisi, yani kaç kişinin işe girdiği verisi biliyorsunuz uzunca bir zamandır tartışılıyor. Çünkü sürekli olarak geriye dönük düzeltmeler, düzeltmeler, sonunda yıllık da bir düzeltme oluyor. Geçen yıl bir milyona yakın bir düzeltme olmuştu geriye dönük ki burada beş bin on bin bazen önemli olur olan bir rakam. E, beklenti yüz kırk yedi bindi, iki yüz elli dört bin gibi bir rakam geldi. Aa, piyasalar çok iyi, işte bak ortada durgunluk da yokmuş, harika, süpermiş ekonomi diye bakıldı. Detayına kimse bakmadı. Piyasayı ona göre yönlendirdiler, oynadılar tezgah kurdukları gibi. Sonra detaya baktığımız zaman yedi yüz seksen beş bin devletin yeni işe aldı. Bakın pandemideki düşüşten sonraki kalkış dışında Amerika tarihinin bir aydaki en büyük artışı bir ne olmuş da olmuş, Eylül ayında olmuş. Devlet bu kadar insanı yeni işe almış. Tabii ki bu böyle e, muhtemeldir ki geriye dönük revizelerde pat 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 seçimden sonra aşağı doğru çekilecek ve bunlar hep aşağı doğru revize olacak. Zaten bu kadar iyiyse Amerikan ekonomisi son F E D toplantısında neden elli baz puan düşürdü? Yani bunu göremiyor muydu F E D? Yani onun da bir politik hamle olduğunu anlatmıştım hatırlarsanız Kamala Harris'i desteklemek için. Bu da sanki seçim öncesi son rakam olarak son derece pozitif bir haber dalgasını yarattı. Şimdi bütün tezgah böyle kurulmaya devam ettikçe bu işleri böyle görebilecek miyiz? Bakın otuz iki yıldır piyasalarda trade ediyorum. doksanlı yıllar, iki binli yıllar, evet piyasalarda bazı ufak numaralar olurdu. Devletin bazı oynamaları olurdu ama şu anda uygulanan tezgah iki bin dokuz dibinden sonra bitmeyen şu too big to fail ve her düzeltmenin olması gereken düzeltme zamanlarında veya piyasanın bozulma ihtimalinin arttığı zamanlarda piyasayı bir el ne yapıp yapıp yukarı ittiren bir operasyon var. Çok uzun zamandır devam ediyor ve bu operasyonla piyasanın büyük fonların eline geçmesi sağlandı yıllar yılı. Kendi dinamiklerini kaybetti ve gitgide dört tane büyük fonun piyasa E T F'lerinin yüzde sekseninin üstündekine sahip olması sonucunu getirdi. Birçok şirketin de ana ortağı haline geldi bu fonlar. Neyse, sonuç itibariyle ortada çok komplo teorisi dersiniz, siz kendi araştırmanızı yaparsınız ama öyle bir tezgah var ki her seferinde oyunu sonuna kadar, gidebildiği yere kadar oynamak istiyorlar. Tabii ki oyun bitecek, illaki bitecek ama ne noktaya kadar götürüp bitireceklerini gerçekten tahmin etmenin hala güç olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ya hocam boş ver sen de yukarı oyna diyebilirsiniz ama ben biliyorsunuz kısa vadeli bu tezgahlara asla ve asla katılmıyorum. Gidebildiği yere kadar gider, ondan sonra oyunun bittiği yerde ters yönde ciddi bir para kazanırız şeklinde bir stratejim var. Onun için trend takip seviyeleri vermeye devam ediyorum. Siz onlara uyarak istediğiniz kadar bu trendlerde kalabilirsiniz ki geçen hafta bu haftanın trend takip seviyeleri ne kadar mükemmel çalıştığını E, hatırlayacaksınız. Şimdi birazdan göreceğiz. Öte yandan e, siz bu yayını ben cumartesi günü kaydettim. Pazar günü yayınlıyorum ama izlerken belki de İsrail İran'a çok ciddi bir saldırı yapmış olacak. Bilemiyorum, bunun etkilerini takip edeceğiz neler yaptığını ama zaten tuhaf şeyler görüyoruz ve dikkat ederseniz hep hafta sonu tezgahlarına. Hafta içi biraz saldırı olunca zaten ortalık karıştı. Onun için biraz satışlar geldi. Geçen hafta içerisinde ani saldırılar olunca normal şartlarda ama net gerçek haberler asla ve asla olmuyor. Nedense bütün savaş kurgusu sıralı oyunlar şeklinde gerçekleşiyor. Ne zaman ki gerçek sistem dışı bir şey olur o zaman zaten işler sarpa saracak. Çünkü şu ana kadar her şey hafta sonları saldırı, hafta içi birbirini tehditler, o tehditlerle piyasada küçük düzeltmeler ve hareketleri organize etmeye devam ediyorlar. O kadar net bir şekilde gidiyor ki aniden bir şey tesadüfen olursa zaten o piyasaları birden buzu veriyor. Çünkü algoritmalar, robotları öyle güzel tezgahlanmış durumda ki o düzende oyun devam ediyor. Şimdi bu hafta sonu tabii ki gelişmelere bakacağız. Pazar gecesi farklı bir şey olursa pazartesi günü Eksen sizi bu konuda aydınlatırım. Öte yandan Amerikan ekonomisinde gerçekten işler o kadar iyi mi? İyi ise Amerikanların orta sınıfı otomatik olarak ilk yaptığı şey nedir? Hemen ev almak. Bakın bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri tarihinin ev almak için en ama en kötü dönemini yaşıyor. Yani ekonomik condition'lar, ekonomik durum o kadar kötü ki aslında Amerika'da. Yani normalde ev alabilmek için lowest level ever Braavos'un yaptığı bir şeye göre bin dokuz yüz altmışlardan beri görülmemiş bir seviye. İkinci Dünya Savaşı muhtemelen sırasında belki bu veri olsaydı o zaman belki veya Great Depression bin dokuz yüz yirmi dokuz sonrası belki bu seviyelere gelmişti ama şu anda gerçekten durum çok vahim aslında. Orta sınıf derin bir krizin içerisinde Amerika'da ama borsalara baktığınız zaman, verilere baktığınız zaman, devletin verilerine baktığınız zaman sanki öyle değilmiş gibi, işler iyiymiş gibi. İşte seçimden sonra işlerin, senaryonun bir anda çok hızlı değiştiğini göreceğiz büyük ihtimalle ama ben seçime kadar bile ciddi anlamda risklerin devam ettiğini düşünmeye devam edeceğim ve o doğrultuda önlemleri almaya devam edeceğim. Grafiklere bakalım. Nasdaq. Nasdaq'ta geçen hafta on dokuz bin altı yüz altmış dokuz seviyesini vermiştim günlükte. Bakın nereden döndü? üç gün oraya çarptı, çarptı, çarptı ve en sonunda üç kere salı, çarşamba, perşembe oradan değmeleri sonucu aşağı kırabilecek şekilde kırmadı ve üstüne veri sırasında da yukarı. Dolayısıyla oraya yaklaştıkça pozisyonu alanlar yukarı doğru satanlar, alış yönlü hala koruyanlar para kazandı. Ama yükseldikçe satıp oradan kapatan kısa vadeli traderler için de iyi bir trade fırsatı verdi. Onun için ben bu sistemin hala buralardaki risklerin devam ettiğini düşünüyorum ama hala sağlıklısı on dokuz bin altı yüz altmış dokuz günlükte, on dokuz bin beş yüz haftalıkta aşağısında kapanış geldiği anda majör bir düşüşün Net, uzun vadeli bir zirvenin oluştuğuna kanaat getireceğim. Onun için yakın seyrediyoruz. Orayı onun için yakın takip etmenizi öneririm. Nasdaq Spot'ta bakın o mum, cuma günkü mum başladı, yüksek açtı, satış geldi, tekrar yüksek kapattı. O bir hanging man, yani asılan adam görüntüsünde. Tek başına bir şey ifade etmiyor. Direkt düşük açıp aşağı doğru salınırsa pazar günü, pazartesi günü Nasdaq, bu bir zirve, orta vadeli zirve ihtimalini doğuruyor. Ama mum öyle aynen yanında normal bir mumla devam ederse bir şey ifade etmeyecek. Ama bu mum dikkatimi çekti. Onun için paylaşmakta fayda gördüm günlük Nasdaq mumu. S and P, S and P tarihi zirvesi civarında geziniyor. beş bin yedi yüz altmış yediyi görmüştük. beş bin altı yüz otuz beş aşağısına gelmeden, günlük kapanışlar gelmeden orada da henüz bir satış sinyali yok. Ama güç kaybeden ve ittirilen bir S and P beş yüz var. Nasdaq'a göre daha kuvvetli ama orada da bir zafiyet var. Dow Jones ikisinden de biraz daha kuvvetli teknik olarak. Özellikle ExxonMobil var biliyorsunuz Dow Jones'un içinde all time high yaptı. Çünkü ne dedi Biden? Her an İsrail'le İran'ın petrol tesislerine saldırı yapabiliriz diye. Bakın nükleer tesis demedi, petrol tesisi dedi. Zaten petrol de uçtu. Şimdi öyle bir döngüye girildi ki emtia fiyatları Çin'deki büyümeyle yukarı gidiyor. Emtia çünkü inanılmaz bir destek görmüş oldu. Öte yandan savaş, jeopolitik gelişmelerle emtia fiyatları yine yukarı gidiyor. Dolayısıyla Amerika'da faiz ve Batı faiz indiriyor. Yani ne demek? Stagflasyonun garantilediler. Yani fiyatlar yukarı gidecek. Bunlar faiz indirmeye çalışırlarken faizi indiremeyecekler istedikleri gibi. Çünkü enflasyon, global enflasyon, maliyet enflasyonu oradan baskı yapmaya devam edecek. Yani ülke içerisinde resesif dalgaların önüne geçemeyecekler. Yükselen fiyatlarla beraber kaçınılmaz stagflasyon. Hep söyledim, bin dokuz yüz yetmişlerdeki stagflasyon dalgaları dalga dalga geliyor. İyimser dalgalar, sonra kötümser dalgalar. bin dokuz yüz yetmişlerin ortalarındaki ikinci dalganın içine girdik bence şu anda. Ve piyasalarda bunun eninde sonunda bu manipülasyona rağmen cezasını kesmek zorunda kalacak. Takip edeceğiz. Dow Jones'ta kırk bir bin dört yüz trend takip seviyem üzerinde pozitif, aşağısı negatif bakılabilir. Ve Russell iki bin orta ölçekli şirketler eğer faiz indirimi olacaksa, ki şu anda elli puan düşüşten yirmi beş puana indirildi. I W M'in yani orta ölçekli şirketlerin E T F'i, Russell iki binin E T F'i I W M'in yukarı gitmesi lazım. O geçen hafta boyu patinaj yaptı. iki yüz on yedi trend takip seviyemizde hala öyle. Biraz aşağısına geldi ama üstünde kapatmayı başardı. iki yüz on yedi üzeri pozitif, aşağısı negatifim hala. Apple dünyanın en büyük şirketi. Orası iki yüz otuz üçü geçemediği sürece oranın zirve olma ihtimalinden söz etmiştik. Geçemedi. Oraya bir daha değdi, hafta başı satışlar geldi. Oraya yaklaşınca put opsiyonu alırsanız, aşağı yönlü trade ederseniz yani riski az şekilde bu hafta da aslında ufak çaplı paralar kazandınız ama opsiyonda daha majör hareketleri yakalamaya gayret etmek çok daha avantajlı olabilir ama opsiyon trade'i hisse senedi, Amerika'daki hisse senedi trade etmek için en avantajlı yöntem. Ben bunu tercih ediyorum. Eğitimlerimde de bunu anlatıyorum. Yılın son eğitimi Önümüzdeki hafta pazar günü başlıyor. Katılmak isterseniz devrim akyıl nokta com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. Böylece piyasalarda yukarı giderken de aşağı giderken de opsiyonlarla hisse senetlerinde emtia nasıl trade edilir, currency'ler nasıl trade edilir, hisse senedi piyasasında sepetimizi nasıl yönlendirmeliyiz zor zamanlarda, bunların hepsini kişisel olarak özel kişiye özel şekilde bu V I P eğitimde sizinle paylaşıyorum ve kapalı gruba dahil oluyorsunuz. Ömür boyu benim kapalı gruptaki desteğimi almaya devam ediyorsunuz ve çok kaliteli bir network'ün parçası oluyorsunuz. Evet, dilerseniz devrim akyıl nokta com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. Microsoft, evet, dünyanın en büyük ikinci şirketi Microsoft bayağı sıkıntılı bir hafta geçirdi. Hiçbir şekilde pozitif haberlere tepki gösteremedi ve hafta boyu aşağı geldi. Şimdi orada da bayağı bir zirve oluşum görüntüsü var. iki yüz günlüğüne hatta yakın seyrediyor. dört yüz yirmi beş dolar trend takip seviyem aşağısında kaldığı sürece yön aşağı dört yüz on altı kapanışı. Nvidia haftanın son iki günü de biraz toparlanma gösterdi. yüz yirmi yedi dolar da zirve yapmıştı. yüz yirmi dört dolarda kapattık haftayı. Bakın burada alçalan tepeler devam ediyor. Orada bir üçgen nevi bir görüntü var. Aşağı kırıldığı anda çok sert bir satış. Önce seksen beş dolara, çok, çok daha aşağısını bekliyorum. Ama yüz yirmi yedi dolar üstüne de atabilirse yeni bir dalga hareket yapabilir mi? Yapabilir. Onun için teknik olarak put opsiyonlarla trade etme devamı, sadece priminizi kaybedebileceğiniz. Ama teknik olarak yüz yirmi dolar aşağısı günlük kapanışların teknik olarak sat sinyalini güçlendireceği, hele o trend desteğini aşağı kırarsa çok daha majör bir dönüş olacağını ısrarcıyım. Sabırla bekleyeceğiz. Biliyorsunuz Super Micro Computers Nvidia'nın en önemli üçüncü müşterisiydi. Büyük patladı. Adalet Bakanlığı soruşturma açtı. Muhasebe skandalı var. Nvidia'nın da bu muhasebe skandalı ile ilgili gelişmeleri yakından takip ediyorum. Bakalım ne zaman patlayacak. Tesla, Tesla dört yüz on dört, üç yüz on üç, iki yüz doksan, iki yüz yetmiş bir alçalan tepeler vardı. Geçen hafta o tepeye çok yaklaştık ama geçemedik ve geri geldik. Şimdi bakın kapanış iki yüz elli dolarda, iki yüz elli iki dolar trend takip seviyemizin aşağısında. Şu anda burada kısa vadeli çift tepe yapmış olabilir. iki yüz yetmiş bir üzeri stopla hala o mantıkla kısa vade short trade edilebilir. Ama orta vadede de böyle iki yüz elli ikinin üstüne atarsa hemen aslında pozisyonu yukarı denemelerde yapılabilir. Ama alçalan tepelere dikkat etmek lazım. SpaceX'in I P O'su yaklaşıyor. SpaceX'in I P O'su içinde Tesla'ya bir pozitif etki yaratmaya çalışıyorlar ki oradan bir Elon Musk'a girecek paralar aslında. Dolayısıyla Tesla'ya çok bir faydası yok ama Elon Musk'a yarayan Tesla'ya yarıyormuş havası olduğu için burada o tezgah devam ediyor. Halbuki Elon Musk Tesla'dan para çekmeye devam ediyor dışarı kendisine. Onun için bu şirkete ne kadar faydası olur olmaz göreceğiz ama biz teknik olarak iki yüz elli iki üstünde pozitif olurum. iki yüz yetmiş bir üzerinde çok pozitif olurum. Ama kısa vade iki yüz yetmiş bir geçilemedi. iki yüz elli ikinin altında kaldığı sürece de hala yön aşağı potansiyeli daha fazla diyebiliriz. Ve kripto paralar Bitcoin. Bitcoin'de ben bu kaydı yaparken altmış iki bin iki yüz dolarlara kadar tepki vermişti biliyorsunuz. Önceki hafta altmış beş bin dolar civarında beğenmediğimi söyledim. altmış beş altmış altı Yukarı doğru elli beşlerde bu yayınlarda anlattığımız yukarı yönlü pozisyonları kapadığımı söyledim. Oradan sonra da altmış dördün altına da kalan bölüm için stop koymuştum ve gece stoplandı, bir gece paylaşımda bulundum X'ten ve hani pozisyonun stoplandığını bildirdim. Ve oradan da çat elli dokuz bin dolarlara kadar geldi iki yüz günlük ortalama. Şimdi iki yüz günlük ortalama altmış bin dolara kadar geldi ve onun üstüne de tekrar attık. Şimdi orada direndik ve altmış iki bin dolarlara geldik ama altmış iki bin altı yüz trend takip seviyem üzerinde kapanış gelmediği sürece gün kapanışları hala biraz daha aşağı potansiyeli daha ağırlıklı gözüküyor. Ama burada konsolide oluyor fiyat. Onun için hani temkinli bakış açımı devam ettiriyorum. Çok ısrarcı değilim iki yöne de ama şimdilik biraz daha aşağı baskın devam ettiğini görüyorum. altmış iki bin altı yüz dolar üzerinde kapanış gelirse yön yukarıya döner ama şimdilik daha aşağı baskının biraz daha ağırlıklı olma ihtimali yüksek gözüküyor. Ethereum, Ethereum'da da iki bin dört yüz altmış dolar aynı e, takip ettiğimiz seviye. Bu kaydı yaparken iki bin dört yüz yirmi bir dolardan işlem görüyordu. iki bin sekiz yüz kırk altı dolardaki iki yüz günlük ortalamanın da altındayız. Onun için biraz daha zayıf Ethereum. Oradaki o E T F'in e, oluşturulma sancıları devam ediyor. Oraya da temkinli bakış açımız devam ediyor. Nasdaq aşağı giderse o sırada savaş gelişme, jeopolitik gelişmelerle Bitcoin nasıl hareket ediyor, Ethereum nasıl hareket ediyor takip etmeye devam ediyoruz. Çünkü bunlar yeni tecrübeler Bitcoin ve Ethereum için. Rusya savaşında yukarı yapmıştı ama daha sonraki şeylerde aşağı gelmişti. Onun için temkinli bir bakış açımız var. iki bin dört yüz altmış dolar aşağısı negatif, üzeri pozitif şeklinde bakmaya devam edeceğim. X R P, X R P'de de gayet iyi bir performans verirken aniden çok sert satışlar geldi geçen hafta. Şimdi oradaki sıfır elli beş dolar iki yüz günlük ortalama. O iki yüz günlük ortalamanın üstü pozitif, aşağısı negatif şeklinde bakacağım. Bakın çok güzel bir formasyon oluşturmasına rağmen çok sert satış yedi. Bir türlü orada likidasyonun önüne geçemiyorlar. Onun için temkinli bakmaya devam ediyoruz. sıfır elli beş aşağısı negatif, üstü pozitif şeklinde yorumlayacağım. Ve AVAX, AVAX'ta da biraz bozulma oldu. yirmi sekiz doksan aşağısı stopla demiştik ve oradan stoplandı. Karlı bir stop oldu. Şimdi bakın yayınlarda AVAX'ı dile getiriyorum biliyorsunuz. yirmi altı dolar aşağısı negatif, üstü pozitif şeklinde bakıyorum. Tam yirmi altı dolar dokuz sentte şu anda. E, bugün yukarılarda kapatabilirse küçük bir pozisyon alıp yirmi altı dolar aşağısı stoplarım ama çok e, ateşle dans ediyor AVAX'ta. üç tane dip görüntüsü var ama bunun hala bir kuvvetli bir yükseliş görünümünde değil, bir sanki düşüşün bir konsolidasyonu düzeltmesi gibi biraz rahatsızlıklarım var. Biraz daha temkinli bakacağız. iki yüz günün altında olmamız rahatsız ediyor. Üstünü atabilirse belki yeni bir senaryoyu değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, birazcık e, karmaşık günlerden geçiyoruz biliyorum ama ben de yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Tecrübemle en azından sizi korumaya çalışmaya devam edeceğim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.